Hale gittik. 47 kilo 3 kasa domates aldık. Petemek domates. Bunları tertemiz yıkayıp ocakta kaynatıp sos haline getireceğiz. Yazın yapılan domatesle kışın yapılan domates arasında lezzet farkı %100'dür. O yüzden lütfen bütün ışıkları söndür öyle gel.
Üçünü bitiremezsen birini dolaba koyarak pazartesi yaparım.
Bütün ışıkları söndür öyle gel. Evet, domateslerimizi kestik, tuzladık, altını yaktık, tencereye aldık. Bunu sos haline getireceğiz ve kavanozlarda kışlık sosumuzu yapacağız. Bugün sizlerle gördüğünüz gibi kışlık domates yapmak için bütün işlemlerimizi yaptık. Domateslerimizi kestik. Kışlık domatesi yapmak hem eğlenceli, hem heyecanlı, hem de ucuz. 12 liraya domatesin kilosunu aldık. Bugün 2024 Eylül ayının 4'ü. Ekim ayının 4'ü. Petemek domatesi aldık. 3 kasa aldık.
Bakın tencereye koyduğumuz sos ne kadar yüksekteydi.
Toplam 47 kilo geldi. Bunları da 570 lira para ödedik.
Kaynaya kaynaya ne kadar aşağıya kadar indi. Birazdan bunu blenderdan geçireceğiz.
Bize şu ana kadar 25 kilo kavanozlarda salça demeyelim de sos çıktı.
Blenderdan geçirdikten sonra daha hızlı bir şekilde suyu çekilecek. Çekildikten sonra da lezzetli bir sos olacak. Kavanozlara dolduracağız.
Ne yapacağız bu soslarla? Mutlak itibariyle kışın menemen yapacağız ya da İskender sos yapacağız. Çünkü kışın alınan domateslerin hiçbir tadı, hiçbir lezzeti olmuyor. Biz o yüzden şimdiden alıp bunları saklayıp gayet güzel bir şekilde kışın lezzetli soslar yapacağız. Sizlere de tavsiye ederim. Çok yorucu bir şey değil. Dörde bölüyorsunuz, tencerede kaynatıyorsunuz, tuzunu da koyuyorsunuz. Sonra bunları kavanozlarda ters çevirip saklıyorsunuz. Kışın gerektikçe açıyorsunuz. Sizlere
Vay domateslerimiz de böyle güzel olmuş. Ters çevirdik domatesleri vay vay. Ustam, soslarımız güzel oldu. Kavanoza doldurduk. Daha sonra ters çevirdik. Sıcak sıcak. Şimdi bunları kışlık olarak dolaba koyacağız. Kışın kullanacağız. Doğru mu?
Evet.
Ellerimize sağlık. Evet, bu da ikinci tenceremiz. Gördüğünüz gibi nar gibi kızarmış. Mis gibi kızarmış domateslerimiz. Bunlar petemek domates. Petemek domates. Uzun ince domates. Bunlarla normalde reçel yapılır. Muhteşem reçeli olur. Size bunun önümüzdeki hafta reçelini yapacağım. Allah kısmet ederse domates reçeli tarifimiz yakında. Takipte kalın.
Tüm domateslerimizi kavanozlara doldurduk.
Bekliyoruz.
Sıcak sıcak ters çevirdik. Bunları bazıları kaynatırlar. Kaynatmak da önemlidir. İçerisindeki kapağın şişmesini ve hava almamasını sağlar. Biz çok sıcak olduğu için ters çevirmeyi tercih ettik. Ters çevirdik. Ağzına kadar dolduruyoruz. 1, 2, 3, 4. Evet. Kapağını sıkıca kapattık. Sıkıca kapattıktan sonra bunu güzelce ters çevirip kapağın içindeki plastik aksamın erimesini ve güzelce onun ağzını kapatmasını, hava almamasını sağlayacak ve bunlar da bozulmayacaklar. Ne kadar çok içerisinde hava kalırsa o kadar çabuk bozulur. Bütün ürünler, konserve olsun, reçel olsun, pişirilmiş herhangi bir sos, salça olsun, bu şekilde kapatarak saklayın. Gördüğünüz gibi kapaklarını kapattık, ters çevirdik sıcak sıcak. Bunlar şimdi sabaha kadar soğuyacaklar. Daha sonra biz riziko olmasın diye onları soğuk hava depomuz var, oraya bırakacağız. Lazım oldukça onları kullanmaya başlayacağız. Evet, salça yapımı zordur ama sos yapımı ona keza çok daha kolaydır. Bu domatesler tam mevsiminde alındığı için bunların tadı diğerlerinden kokusu, aroması daha fazladır. Sizlerden ne bekliyoruz? Abone olmanızı, like atmanızı, yorum yapmanızı bekliyoruz. Hepinize iyi günler. Diğer videolarda buluşmak üzere. Görüşmek üzere.